Herkese yepyeni bir farm videosundan merhabalar arkadaşlar. Farmı başlatmışım ama videoyu başlatmayı unutmuşum. Ondan dolayı arkadaşlar videoya hızlı bir şekilde giriş yapıyorum. Aslında burada sekiz dakikadır farm yapıyorum arkadaşlar ama videoyu başlatmayı unutmuşum. Yani kesinlikle gözümden kaçmış. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte E M C'deki Stone Golem slotunu A F K bir şekilde farmlamaya çalışacağım. Dediğim gibi genel olarak A F K farmın ben bittiğini düşünüyorum ama bakalım bir umut çıkar mı şu slottan. Çok fazla da soruyorsunuz sürekli abi Stone Golem farmlar mısın E M C'de? Arkadaşlar buranın elle de farmını yapacağım ama ilk başta ilk turda Genieli farmını yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi çok fazla tabii A F K aldığım zaman slot dönüş hızım çok azalıyor ama sadece Stone Golem'e vuracağım arkadaşlar. Flame Rock'lara falan vurmayacağım çünkü en çok Stone Golem'in drop'u var bildiğiniz gibi. Giant Golem'i de A F K bir şekilde çok fazla karakterim öyle seri bir şekilde kesemiyor. iki bin yedi yüz A P'miz var arkadaşlar. A atak defans durumumuz bu şekilde. Bu arada Flame Rock'ları ilk başta vurduk Geniye'yle seçmeden önce. Onları şey yapalım. İlk çöpümüzü de almışız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar üzerinde üç tüp Geniye on altı tane Megi çamur var. Maliyetim bunlar olacak. Ee, bir de arkadaşlar toplamda üç biner potla geldim. Başlatalı sekiz dakika oldu. Dediğim gibi ben videoyu birazcık geç giriyorum. Ee, biraz fazla pot yiyor. Şu ana kadar nereden baksanız inanılmaz derecede pot yedi ama tabi slottan on üç tane mesela pot çıkmış. Ee, üzerine işte çöp çıkmış. iki yüz altmış altı K nakit para çıkmış. Yeşil perimiz var arkadaşlar. Burada yeşil periyle farm yapacağız. Bakalım ne çıkartacak bize. Yani arkadaşlar birazcık Geniye bizim serverda pahalı. E, ama şöyle bir şey de var. Yeni serverlarda da burayı okçuyla Geniye'li şekilde dönmeniz mümkün değil. Çünkü o hani dönersiniz belki dokuz çitin setiniz falan varsa da o da yeni serverda herkeste olmayan bir item arkadaşlar. İster istemez zorlanabilirsiniz yani. Bakalım biz ne kadar kar edeceğiz bu slottan ya da neler alacağız. Ben de merak ediyorum açıkçası. En az iki saat farmlamayı düşünüyorum arkadaşlar burayı. Daha fazla farmı uzatır mıyım bilmiyorum ama en az iki saat bir deneyelim istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne drop alacağız geniyelim bir şekilde. Böyle buraya on saat falan farmını çekmeye de gerek duymuyorum arkadaşlar. Çünkü slotta tamamen A F K kalamazsınız. Bakmanız gerek arada. Üstünüz illaki dolacaktır arkadaşlar ve bu dolan üstünüzü V I P K'ye falan atmanız gerekiyor. Yani aşırı derecede böyle süper bir A F K slotu değil ister istemez. Bilmiyorum, belki farmı uzatırız. Karı iyi bulurum ileride, ilerleyen saatlerde. Ama şu anlık arkadaşlar dediğim gibi iki saatlik düşünüyorum. Ee, videonun sonuna doğru şey yaparız. Bu arada Monster Stone aldık mesela. Şimdilik videomuzu kapatalım bakalım arkadaşlar. Neler alacağız, ne drop alacağız. Yine belli bir süre sonra ara değerlendirmede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar yaklaşık bir saattir bu farmdayız. Ee, bayağı güzel kastık. Yani şu ana kadar şöyle göstereyim shell'leri falan sizlere. Şunları atalım. Bu arada V I P K'yi açınca atak yapmadığı için arkadaşlar şöyle hemen V I P K'mi atayım. Arkadaşlar V I P K'im hemen hemen şu şekilde doldu sayılır. Ee, çok fazla e, hammer yemedim. Bir tane hammer bastım sadece. üç beş girmeyince çok seri hammer da gitmiyor arkadaşlar vallahi. bir M üç yüz K'dan nakit para kastık. Güzel kastık yani şu ana kadar. Tek dert mana potu ve can potu çok aşırı derecede gidiyor. Yani arkadaşlar bakın üç bin taneyle geldik. Yani üzerimizdekiler falan da var tabii. Daha da yani. Onları da çıkartırız diye düşünüyorum zaten. Çok problem olacağını da düşünmüyorum. Yani onun haricinde slotu seri dönüyoruz arkadaşlar. Bir sıkıntısı yok. Ama sadece bu farmı yapmak için biraz defans ve atak bakımından yüksek olmak gerekir. Yoksa arkadaşlar buraya B P ile falan da geniye bırakabilirsiniz. Battle Price'la. Ama Battle Price da kendine hel atmaktan sağlam değilse burada farm yapamaz M P Recover'la. Anca elle yani daha güzel yapılır. Bu arada arkadaşlar bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Buranın e, Estant'la drop'u farklı. Yani buranın Stone Golem ile Estant'ın Stone Golem'i oyun database'inde farklı moblar olarak görünüyor. Ve bu yüzden droplar da doğal olarak farklı olacaktır arkadaşlar. Ama sadece bir M üç yüz K nakit gelmesi de slottan gayet güzel ve hoş bir şey. E zaten Estant'taki Stone Golem'ler daha az vuruyor. Hatta C Z'deki Stone Golem'ler hiç vurmuyor gibi bir şey. Çok rahat kesiliyorlar. Yani E M C'dekiler, Luferson'dakiler en zor kesiliyor yani benim görüşüm o şekilde. Korkuyorum eksi yatarsam diye yüzde yüz eksi S C'yi de çektim üstüme bu arada. Mage bekleydi. Yatarız matarız, bazen geniye duruyor, bir şeyler oluyor. Onun haricinde bir de güzel de X P kasıyor arkadaşlar. Gerçekten fena olmayan bir X P'si de var yani slotun. Slot bize tam olarak yetiyor. Bazen şu uzakta en dipte mob çıkıyor, ona vurmuyor ama o da çıkmasa çok tatlı olur da yani. Ee, bazen çıkıyor arkadaşlar. Onu kesiyorum başında olduğunu. Şuraya koyarsam da çok fazla pot yiyor. Yani iki üç, iki üç hit daha atıyor şuraya gelene kadar bakın. Daha tatlı oluyor. Neyse yani değerlendirme bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, bir saatin sonunda tekrardan görüşürüz. Gördüğünüz gibi mesela güzel bir çöp. Ee, tamamen arkadaşlar iki saat olduğunda yine görüşürüz. Bir çöplerimizi satar, değerlendirme yaparız. Duruma göre devam ederiz ya da etmeyiz. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Farmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar farmı dört saate tamamlama kararı aldım. dört saat farmı yapacağım arkadaşlar. Ee, yani dört saatin yeterli olacağını düşünüyorum burası için. Zaten sizlere de dört saat bence yeteri kadar bir aydınlatma sağlayacaktır. Şimdi sizlerle birlikte üstüm neredeyse doldu sayılır arkadaşlar. Ee, şu an bir saat kırk dakika küsürü geçti farmımız. iki M zaten sadece nakitimiz var arkadaşlar. Slottan gelen bir M S var. Bir de V I P Game ağzına kadar dolu nereden baksanız. Ben sizlerin huzurunda gidip bu çöpleri satmak istiyorum şimdi. Şöyle bir ton atayım.
Geniyemizi durduralım. Evet, ton atalım arkadaşlar. E, gerçekten atılan çöpler aşırı derecede değerli arkadaşlar. Onu söyleyeyim en başta. Yani böyle ezik, dandik, büzük çöpler atmıyor. Şöyle satalım sizlerle birlikte. Kesinlikle dandik çöp falan düşünmeyin arkadaşlar slottan. Artı bir V I P Penis düşmüş. O koleksiyon itemidir biliyorsunuz. Onu basarız. Şöyle V I P Magic Pack'imizi atalım. V I P'ye değil de V I P'ye girerse ben onu anlamam, satarım arkadaşlar. Evet, şuradan devam edelim arkadaşlar çöplerimizi satmaya. Bu partide de yine gerçekten bir M küsürlük bir çöp sattık. Yani arkadaşlar para oluk oluk akıyor ama tabii ki masrafımız var. Masraf olmasa çok daha iyi olur. Nereden baksanız zaten üç M'i geniye bu çıkan masrafın, geri kalan da pot masrafı. Ben dört saatin sonunda bir değerlendirmek istiyorum slotu. Slot çünkü bazen açılıyor bazen kapanıyor. İlginç bir slot. Arkadaşlar şu potları da koyuyorum. Bu arada bu shell'leri de, çıkan çakma shell'leri de tek bir sayfada toplayacağım bankada. Şöyle sizlere beşinci sayfada toplayalım arkadaşlar. Dilerseniz çıkan yine shell'leri oraya alır koyarım. Bir tane pot alalım, şuraya bukta kaldı. Evet, şuraya da custom potları koydum arkadaşlar. Yaklaşık altı M'de nakit paramız var. Çıkan M S'mizi üzerimizde tutalım. Yine ne olur ne olmaz. Arkadaşlar slota gidelim, devam edelim farm'a. Yine ara değerlendirmede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar aciliyetten videoya girdim çünkü gerçekten inanılmaz bir drop aldık. Artı altı large breaker aldık. H P recover ama olsun arkadaşlar. Şöyle göstereyim. H P recover olsa da yine de para eder. Pick up large breaker. Large breaker artı artı H P recover almış olduk arkadaşlar. Yani M P recover çıksa yirmi beş M'di artık, e, H P'si de yani on M falan vardır zaten şu an. Yani bu farmın müthiş oldu. Şu an arkadaşlar bir saat beş dakikadır buradayız yaklaşık. bir saat beş dakikadır farm yapıyoruz. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar H P recover olsa da çok güzel bir drop yani. Artı altı sonuçta H P recover daha iyi bir e, large breaker yok. E, iyi kötü satılır mı? Satılır arkadaşlar. on M'den falan rahat bir şekilde satarız. Yani on beşten koyarım, ondan koyarım. Denerim yani sürekli. M P recover olsa çok daha iyiydi ama dediğim gibi H P recover'da her türlü para eder. Slotu bir elle açayım önce. Daha sonra geniye bırakalım. Bu arada arkadaşlar çöplerimiz düşmeye devam ediyor.
Gördüğünüz üzere farmımıza tam gaz devam ediyoruz. Haydi şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, dört saatlik farmımızın sonuna geldik en sonunda. Şöyle üstümüzdekileri bir satalım sizlerin huzurunda. Ee, arkadaşlar şöyle gerçekten pot maliyeti olarak inanılmaz derecede slot pot yiyor. Öyle bir eksisi var. Hani harbiden slot, slotun yediği potun haddi hesabı yok. Yediğimiz potun slottan. Ama tabii sheller meller vardı. Onları kırdıracağız. Bir de Large Breaker aldık. M P Recover. Oradan belki kar etmeye çalışacağız. Yani slot biraz fazla pot yedi. Sadece öyle bir sıkıntı var. Şu an maliyeti hesapladım. İnanılmaz bir maliyet çıktı yani. Öyle bir mevzu var. Madem A F K Stone Golem Farm'ı istiyordunuz, buyurun size A F K Stone Golem Farm diyeceğim şimdi. Allah'tan düşen çöpler bayağı şimdi şuradan maliyeti azalttı. Her türlü kârdayız canım. Sıkıntı yok da. Ee, arkadaşlar onun haricinde beş yüz tane de pot düşmüş üzerimize ki bu beş yüz pot şu an rahat bir şekilde sekiz K'dan satılıyor. Ee, gidelim arkadaşlar şu shell'leri bir kıralım hep birlikte. Bu arada üstüme neden aldım ya bu shell'leri? Kafa gitti arkadaşlar, kusura bakmayın, iftar da iyice yaklaştı. Bu videoyu çekiyorum, bitiriyorum şu an. dört saatlik farmımızın sonucu bu arada bu. Tekrardan en son açan arkadaşlar oluyor bazen. Hani, e, onlara da tekrardan bildirim yapalım. Yani arkadaşlar kırdırılan shell'lerden bir şey alamazsak açacağım sizlere. Maliyetimiz inanılmaz şişkin bir maliyetimiz var. İki tüp geniyemiz altı nokta altı M. Cam ve mana potlarımız e, bu şekilde arkadaşlar. Toplam kullandığım cam ve mana pot miktarları bu şekilde. üç bin tane ile gelmiştik, hatırlıyorsunuz. E, altı Megi çamur kullandık arkadaşlar. Hatta geni yağmur kullansak çok daha tuzluya gelirdi. E, toplam maliyetimiz on sekiz nokta üç M şu an. Ama şöyle bir şey oldu. Slottan arkadaşlar bir tane de yüz sekiz A P aldık. Bir tane yüz yirmi A P. E, M P Recover'lar aldık yani. Bu M P Recover zaten kafadan on M. Hani her türlü şu an kârdayız. Sıkıntı yok. on üç M'de üstümüzde var ama e, çok fazla değdi mi diye soracak olursanız yok, değmedi yani. Şunları bir kırdıralım arkadaşlar. Sizlerin hep birlikte. Kır abi. Zaten çok bir şey atacağını düşünmüyorum da işte. Atarsa bir bes atarsa o da immune scroll atmış şansımıza. T S attı, iyi. Şunları da kırayım. Hep birlikte. Bir dekorasyon mekorasyon atarsa tabii işler birazcık daha iyiye doğru gider arkadaşlar. Evet, Life Kristal güzel. Güzel, bu da para ediyor gene. İyi kötü. Her şeyi o güzel. Advanced Later yüz K arkadaşlar yaklaşık değeri.
Şunu yakalım. Başka goblinleri yakalım arkadaşlar. Önümüzdeki. Şunları da kıralım. Bunlar da farmın tabii ki getirisi arkadaşlar. O yüzden kırıyorum tabii. Kırmak da lazım. Çünkü ne olursa olsun buradan da bir getiri elde ediyoruz. Hani çakma şellerde üç yüz elli K'dan satılabilirdi ama kırdık. Çakma şellerden bir şey alamadık arkadaşlar. Pek de mühim değil. Buraları ben sonra düzenlerim. Buradan zaten gelecek olan para en fazla beş yüz K'dır ki en değerlilerini satalım. Şunu satalım. Şunları satalım yeter yani. Gerisini çok da şey yapmaya gerek yok. Premium Later, Armor, bu da para etmez. Evet arkadaşlar, gerisini ben hesaba katmayacağım. Çok mühim değil yani. Ana hesabı oluşturacağım direkt. Arkadaşlar üstümde on üç M var. Ee, Allah'tan M P Recovery aldık da kurtardık yani. Yoksa direkt zarardı. Hani slot bu şekildeydi. Kar da ettik, zarar da ettik. Slotu denemiş olduk arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Burada da sakın farm yapmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.